İnsanın duaya ne kadar ihtiyacı var, değil mi? Diyor ki Tanrı, doğru kişinin duası kabul olur. Ve İsa dedi ki, benim öğrencilerim, benim seçtiklerim kutsal ruhu aldıktan sonra benden daha fazlasını yapacaklar. Ben ölüleri diriltmiştim, sağırlar duymuş, topallar yürümüş, körler görmüş, cüzzamlar iyileşmişti. Onlar diyor benden daha fazlasını yapacaklar ama farklı farklı hediyeler olacak. Kimi diyor ellerini insan üzerine koyacak, dua ettiği zaman insan iyileşecek. Kimi de ağzıyla sözüyle kullandığı zaman çok uzak ülkede de olsa Tanrı sözünü duyduğu zaman onda Tanrı etkin olacak, yapılan dua gerçek olacak ve kabul olacak. Ve 1. Korintliler 11'de ne demişti? Erkek dua ederken başını asla örtmeyecek. Filmlerdeki gibi değil. Kutsal kitaba bağlı yaşıyoruz. İnsana değil, Tanrı sözüne bağımlı yaşıyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Bugün evlilik düşünen kardeşler için dua edeceğim. Veya bir ilişki var, birini mi düşünüyorsunuz? Doğru kişi olup olmadığını bilmek ister misin? O kişinin Tanrı'nın senin için seçtiği kişi olduğunu bilmek ister misin? O zaman dua ederken içinden sen de gözlerini kapat. Sözlerim içerisinde Tanrım bu kardeşin aklındaki o kişi diye söylediğim zaman sen de aklından o insanın ismini geçirerek Tanrı'ya içinden yalvararak sor. Ne diyordu? Erkek başını açarak dua edecek. O zaman evlilik ve ilişki düşünen kardeşlerimiz için dua ediyoruz. Evet Tanrım, Yahve, Yehova, İbrahim, İshak, Yakup'un Tanrısı, sen güçlü, kudretli, azametli olansın, sen merhametli, sevgi dolusun. Sen engin sonsuzlukların sahibisin ya Rab, senin için imkansız diye bir şey yok. Biz günahkarız, düşüyoruz, uzaklaşıyoruz, senden kaçıyoruz ama sen elimizi bırakmıyorsun. Çünkü sevecen bir Tanrısın. Günah içinde batsak da bizi bırakmıyorsun. Bataklığın içinden çekip çıkartıyorsun. Günahlarımız için İsa Mesih'i gönderdin, kutsal kanı çarmıhta döktü, 3 gün sonra dirildi. Sen onu Rab ve kurtarıcı yaptın. Onun adını gökte yerde en üstün yaptın ya Rab. Diyorsun ki onun adıyla edilen dua cevapsız kalmaz. Birçok mucizenin zaten tanık olduk. Şu an karşındaki bu duayı duan kardeşime, içinden söyleyen, sana konuşan, yakaran Rab lütfen bana da yardım et. İsa bana da yardım et. Sen mucizeler yapıyormuşsun. Lütfen mucizeni de bende göster diyen o kardeşimizin yüreğine dokun ya Rab. Onun üzerine kutsal ruhunu dök ya Rab. Onun şu an aklından geçirdiği biri var. Düşündüğü biri var. Gelecekle ilgili, evlilik planıyla ilgili, hayatının olmasıyla ilgili biri. Ben kim olduğunu bilmiyorum ama Tanrım sen onu biliyorsun. Ben tanımıyorum ama sen onu tanıyorsun. Sen her yeri görensin, her şeyi görensin, herkesi bilensin. Yürekler okuyan sensin Tanrım.
Biz yanılıp düşüyoruz. Kendi seçimlerimizle birini seçtiğimiz zaman yanılıyoruz. Kalbimizle, duygularımızla, hislerimizle hareket ediyoruz. O zaman neden şu an evlilikler 10'da 9'da çok kötü bir şekilde kısa sürede ayrılıkla sona eriyor Tanrım? Ve insanlar neden sevdiğini söyleyen insanlar, aşk dolu olduğunu söyleyen, birbirine çiçek alan insanlar birbirine ayrıldıktan sonra şiddet gösteriyor. Birbirini öldürüyor Tanrım. Neden yok ediyorlar? Sen bunu asla istemiyorsun. Çünkü her şey sana ait, biliyorum. O kardeşin, şu an beni dinleyen kardeşin, gözleri kapalı ve yüreğinden geçen insanı sana soruyor. O insan bu kardeş için düşündüğün kişi ise, planda olan kişi ise ve doğru kişi ise, onunla ilgili önlerinde engeller varsa kaldır ve bu insanları birleştir Tanrım. Bir araya getir. Ama seçtiğin kişi değilse, doğru kişi değilse, çünkü diyor ki Tanrı ben sana istediğin değil, çocuğum ihtiyacın olanı veririm. Çünkü istediğin belki de sana zarar verecek, sen bunu bilmiyorsun, görmüyorsun ama ben görüyorum. Sana zarar verecek, yıkıma uğrayacak, seni üzecek, çünkü üzülünce ben de yıkılacağım, ben de üzüleceğim çocuğum. O yüzden bana sor diyor, bana danış diyor, benim isteğime uy diyor. Biz de senin isteğine uyuyoruz Tanrım. Doğru kişi değilse kardeşim için, şu an düşündüğü kişi senin planında değilse, ona zarar verecekse bu ilişkiyi bitir. Bu ilişkiyi kaldır ortadan. Yüreklerindeki sevgiyi, aşk sevgisini normal insan sevgisine döndür Tanrım. Ve bu ayrılık sürecinde de onlara yardımcı ol. Bu ayrılıkta, bu denizin ortasında nasıl Musa'nın kavmini açtıysan, ikiye bölmüşsen bunlar da geçerken ikiye ayır önlerindeki engeller Tanrım. Huzur ve huşu içinde ayrılsınlar birbirlerine zarar vermeden ve senin seçtiğin insanla karşılaştır, onunla birleştir diye dua ediyorum. İsa'nın adıyla, yaşam ve diri olan Rabbimin adıyla, Tanrımın adıyla dua ediyorum. Amin. Evet, sen de gözlerini kapatıp benimle aynı duayı yaptıysan ve aklındaki kişiyi Tanrı'ya sorduysan emin ol, Tanrı sana gerçeği gösterecektir. Doğru kişi ise kapılarını açacak, sizi birleştirecektir. Ama yanlış, sana zarar verecek biri ise ayıracaktır yollarınızı. Çünkü ikiniz de zarar görmeyin diye. Esenlik, Rabbin esenliği, İsa'nın esenliği, İsa'nın esenliği, Mesih İsa'nın esenliği hepinizin üzerine olsun. Tanrı'nın esenliği sizi korusun ve bereketlesin. Amin.